Yeni bir videoda hepinize merhabalar arkadaşlar. Khaleed karakterini aldım. XP koridorunu oynuyorum. Takımımızda Estes, Hanabi, Hayabusa, Selena. Rakip takımda Terizla, Odette, Melissa, Johnson ve Dyrroth var. Karşımda Terizla olacak.
Kabul ettiğin anlamı.
Takım olarak kasılırsak var ya bu takımın, yani bir şey demiyorum ya. Takım olarak kasılalım. Bu takımı
Durma. Ya kazanacağız ya da öleceğiz.
deli ediyoruz. Ben sana söyleyeyim.
Çölün kalp atışını hisset.
Ben şöyle cam basayım kanka. Hop, geri geldim. Geri vites. Bana biraz cam bas kanka.
Durma. Ya kazanacağız öleceğiz.
Nice hocam. Araba geliyor, geri çık.
Geri çekil.
Ben şöyle cam basayım kanka.
Bana her zaman yolumu gösterir.
Geri çekil.
Şu anda kulüpte. Aa, Dyrroth buraya gelecekti kanka. Oradan niye görüş verdin sen?
Katledildi.
Şarkı söylüyordum ben de güzel ya. Diyecektim şu anda kulüpte keyfim yerinde. Arasam da seni duymuyorum.
Takım arkadaşın katledildi.
Dyrroth'a gözüktü.
Düşman katledildi.
Yaz geri gel. Şöyle yürü.
Çölün kalp atışını hisset.
Ben şöyle bastırayım canımı. Selamünaleyküm. Çok vurdu lan. Harbi benden daha fazla vurdu.
Katledildi.
Herif benden daha fazla vurdu kankalar.
Düşman katledildi.
Neyse sorun yok.
Ulti hazır değil.
O kana somuş çekecek ama kana somuş falan almayacağım.
Ulti hazır değil.
Yapacak bu işi.
Azmim halamdan 1000 kat daha güçlü.
Ormana dikkat et.
Durma. Ya kazanacağız ya da öleceğiz.
Midi görmem lazım kanka.
Geri çekil. Takım arkadaşın katledildi.
Çok güzel gördü.
Katledildi. Düşman katledildi.
Nice hocam. Harikasın.
Toplan.
Ormana dikkat et.
Kaderimizi biz belirleyelim.
Takımın kaplumbağayı katletti. Ulti kullanıma hazır. Ulti hazır değil. Ulti hazır değil.
Neyse biz geri çekilelim bir. Şuradan ayakkabıyı tamamlayalım şimdi.
Geri çekil.
Sadece kendinden.
Saldır. Geri çekil.
Bekle kanka.
Yanlara dikkat.
Azmim halamdan 1000 kat daha güçlü.
Kankam sakin be.
Düşman katledildi.
Çok agresif oynuyorsun ya.
Ulti hazır değil. Katledildin.
Bak onun ulti formundayken bilmiyordum kanka benim ulti skillim bozulduğunu.
Düşman katledildi.
Kur'an çarpsın. Yoksa fiske atardım yani ışın.
Korkaklar huzuru hak etmiyor.
Neyse tamam yine sorun değil kanka. Şu iki itemi çıkayım. Ha kanusamış almış.
Yanlara dikkat.
Bataklık kumlarına dikkat et.
Tamam. Geri çekil.
Şu anda kulüpte keyfim yerinde.
Ulti hazır değil. Ulti kullanıma hazır.
Arasında seni.
Sadece kendinden kork.
Ulti hazır değil.
Midin ışınlanması var. Minik turtle. Ben de geliyorum.
Kana susamış. Bir düşmanı katlettin.
Oy! Şuradan bir safe bir şekilde gideyim. Hareketi görünüz kankalar.
Bir düşmanı katlettin.
Geri şekilde kaç kanka. Araba geliyor. Geri vites. Yürü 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 üstte. Lane'i açacak çünkü. Buradan cam basayım kendime be.
Yanlara dikkat. Takım arkadaşın katledildi.
Çölün kalp atışını hisset.
Kaplumbağaya saldır. Kaplumbağaya saldır. Kuleniz yıkıldı.
Tamam.
Ormana dikkat et.
Geliyorum kanka ben de oraya.
Seri katil. Savaş büyüsü hazır.
Bataklık kumlarına dikkat et.
Seri katil.
Lan ölmeyeyim lan. Stun yedim be.
Kana susamış.
Nice hocam.
Takımın bir kule yıktı.
Sadece kendinden kork.
Vur harikasın.
よーくやった。褒めて使わす。 Takımın kaplumbağayı katletti. Takımın bir kule yıktı.
Harikasın kankam ya. Bak Estes farkı. Gördük.
Saf gözler her şeyi görür.
Şu kuleye ağacı açmam lazım kanka.
Durdurulamıyor.
Minyon var burada gerçi.
Buraya kadar.
Arkadan gelmeyecek.
Buraya kadar.
Ne çıkmış bu? Ha, okey.
Düşman katledildi. Takımın bir kule yıktı.
Tamam kanka. Ben kaçtım kanka, rahat ol. Çok fazla vuruyor çünkü ya. Zırh delme alırsam anca onu öyle ezip biçebilirim.
Düşman katledildi. 2'de 2. Kuleniz yıkıldı.
Zırh delme çıkmam lazım kanka. Şimdi saldır.
Kaderimizi biz belirleriz.
Saldır! Buraya kadar.
Öldü.
Düşman katledildi.
Öl artık da. Şu üstü iteyim ya. Oo, araba geliyor. Geri çekil.
Geri çekil.
Kumlar adına konuşuyorum.
Güzel. Kötü değiliz. Çok da iyi de değiliz.
Sessiz kalman kabul ettiğin anlamına geliyor.
Aha, beni arıyorlar.
Düşman katledildi.
Aldım onu, aldı. Harikasın.
2'de 2. Toplan.
Araba çarpacak duyanıklar.
Çölün kalp atışını hisset.
Nereye şu lenimetim de. Lan. Fight dönüyor orada.
Kumlar bana her zaman yolumu gösterir.
Kumlar seni yutacak.
Abi geri kaç çünkü Dairut Marut ADC de geldi buraya.
Takım arkadaşın katledildi.
Arkaya sarkarsam belki güzel olur da.
Takım arkadaşın katledildi.
İstediğim gibi olmadı ya.
Kumlar bana her zaman yolumu
Seri geri çekil.
Zırh delmeyi çektim kanka.
Takımın lordu katletti. Durdurulamıyor.
Çok iyi.
Takımın bir kule yıktı.
Şunu gördüm.
2'de 2.
Kumlar adına konuşuyorum.
Toplan.
Bataklık kumlarına dikkat et. Sadece kendi kumlar seni
Rakipsiz. 2'de 2.
Acilen mid oynamam lazım.
Takım arkadaşın katledildi. Kana susamış.
Lan! Estes falan kule altı girse var ya, dağıtacağız ortalığı. Kill açlığına öldüm. Bu bir gerçek.
Ulti hazır değil. Takımın bir kule yıktı. Takımın bir kule yıktı.
Athena kalkanı çekelim, arkasına avcılar be.
Takımın bir kule yıktı. Buraya kadar. Geri çekil.
Eksik fight yaptınız kankalar.
Durma. Ya kazanacağız ya da öleceğiz.
ADC birazdan doğru düzgün çıkmaya başlar.
Korkaklar huzuru hak etmiyor. Azmim salamdan 1000 kat daha.
Düşman seri katile.
Ah be abi, onu tutayım bari dedim. Vallahi bile oradan fiske atarak kaçayım dedim. Ne stun yedim lan ondan. İstediğim gibi olmadı.
Düşman katledildi.
Bilerek çarptım. Bu bir gerçek de.
Takım arkadaşın katledildi.
Evdeki hesap çarşı uymadı.
Takım arkadaşın katledildi.
Kötü oldu. Herif Odette ne stunlıyor lan öyle.
Kuleniz
Bir de Johnson da var kanka. Ömürlük slow yedik.
Gerçekleri muhafaza etmek bizim görevimiz.
Melissa acaba ultiyi kullanmış mıdır? Onu düşünüyorum.
Takım arkadaşın katledildi.
Ya hak.
Arkadaşın katledildi.
Aga be. Hasar etmedi.
Kuleniz saldırı altında.
Hasar etmiyor kanka. Kim vuruyor bana Dyrroth. Okey.
Tamam. Düşman lordu katletti.
Tamam kanka. Bir Athena kalkanı çekeyim. Arkasına da abici darbesi ya. Aynen olur. En mantıklısı. Lord alır ha. Araba var. Üstü ittirsem
Kaderimizi
arabadan gank diyebilirim. Çakallar orada altta.
Düşman seri katile bir düşmanı katletti. Düşman
Ben aradan çıkarttım çıkarttım kanka.
Kuleniz saldırı altında.
Yapacak hiçbir şey yok orada.
Kuleniz yıkıldı.
1630.
Düşman seri katile. Kuleniz saldırı altında.
Kaybedeceğimizi düşünmüyorum ya. Kaybetmeyiz.
Üst kuleniz saldırı altında.
Daire atlayacak kanka. Hatta diğerleri de.
Düşman kendini aştı. Üstünüz saldırı altında. Buraya kadar. Buraya kadar. Üstünüz saldırı altında.
Ben kaçar kanka ya.
Düşman katledildi.
Şimdi saldırabilirim ama.
Toplan.
Korkaklar huzuru hak etmiyor.
Katledildi.
Yapma oğlum ya. Selen abi stun bir şey at ya. Niye atmıyorsun ki kardeşim ya?
Seri katil. Buraya kadar.
Stun da atmıyor orada.
My pleasure.
Adam seni kovalıyor kardeşim.
Hazır değil.
Ben de geliyorum seni karşılamaya.
Ya da öleceğiz.
Bir daha da gelmem. Bu kadar basit.
Çölün kalp atışını hisset.
Saldır!
Alt koridor ittireceğim ya.
Lord'a saldır.
Vallahi sinir ettiler ya. Yemin ediyorum.
Korkaklar huzuru hak etmiyor.
O arada kaldı kötü.
Takım arkadaşın geri çekildi.
Çölün kalp atışını hisset.
Bunlar lord yapacak ya.
Kumlar bana her zaman yolumu gösterir. Çölün kalp atışını hisset.
Düşman lordu katletti. Takım arkadaşın katledildi.
Tamam çık kanka, zorlama hiç. Hiç zorlama.
Toplan!
İşler değişmeye başladı çünkü.
Kumlar bana her zaman yolumu gösterir.
Üst kuleniz saldırı altında.
Ölümsüz alırsam benim için çok iyi olacak da bakalım. <clears throat> Kanka onu hemen açmasaydın keşke. Şu lord falan şuraya falan gelseydi. O zaman kullansaydı daha tatlı olurdu. Şuradaki kule keşke gitmese diye. Sıkıntı büyük.
Kuleniz saldırı altında. Kuleniz yıkıldı. Düşman katledildi. Kuleniz yıkıldı. Üstünüz saldırı altında.
Geri çek az.
Kana susamış. Üst kuleniz saldırı altında. Düşman katledildi.
Ya da öleceğiz.
Üstünüz saldırı altında. Kuleniz yıkıldı.
Gerçekleri muhafaza etmek bizim görevimiz.
Düşman katledildi. Saldır!
Minyon iteceğim kanka ya.
Korkaklar huzuru hak etmiyor.
Toplan!
Kaderimizi biz belirleriz.
Takımın bir kule yıktı.
Geliyorum şimdi oraya.
Geri çekil.
Bitmez bence de. Deneyeceğiz. Bence bitmez.
Toplan.
Geldik hadi. Bitmez kanka ya. Bitmez kanka. Boş boşuna toplan deme. Lane'leri bitirelim daha iyi.
Muhafaza etmek bizim görevimiz.
Çünkü bak Lord TFS'e gelecek. Minyonları önüne itip onları oyalamak lazım.
Kaderimizi biz belirleriz.
Bunu satacağım. Savunmadan
Saldır.
ne çıkacağım biliyor musun? Direkt bekle dur ya. Miğfer çıkacağım.
Azmim halamdan 1000 kat daha.
Yanlara dikkat. Yanlara dikkat.
Kaderimizi biz... Onlar seni yutacak.
Takımın lordu katledildi. Düşman katledildi. 2'de 2. 3'te 3. Bir düşmanı katlettin.
Birinin manyağını aldık da özür dilerim ya.
Harika oyun. Harika oyun. Özür dilerim.
Birinin manyağını aldım da kanka özür dilerim. Hakkını helal etsin arkadaş.
Zafer!
Bu videoda böyleydi arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.